Biliyorsunuz ki Nazike Hanım Süleyman Bey'in nikahlı karısı olduğu için kanunen mirasta hakkı bulunuyor.
Ay.
Tabii ki. Bunu biliyoruz zaten.
Bizim için önemli olan Süleyman Bey'in bıraktığı vasiyet.
Ben öncelikle mal bildirimini açıklamak istiyorum.
Tabii dinliyoruz sizi.
Antalya'da üç bin dönümlük çiftlik, Antalya şehir merkezinde beş daire, iki dükkan, ayrıca bin dönümlük iki tane arsa.
Beş
İstanbul, Ankara ve İzmir'de birer tane olmak kaydıyla villa, Kıbrıs'ta bir villa ve son olarak da bankadaki nakit miktarı elli milyon T L.
Kaç? Villa, Kıbrıs. El.
Ey maşallah Süleyman amcam çalışmış.
Ay sus sus.
Teyze sen bunları biliyor muydun?
Bu kadarını ben de bilmiyordum.
Vasiyete geçebilir miyiz?
Tabii tabii. Süleyman Bey kalan mülkün yarısını Mehmetçik Vakfı'na, kalan yarısının çoğunu da Nazike Hanım'a bırakmış.
Ba- bana mı?
O da yaklaşık iki yüz milyona tekabül ediyor.
Ne? Ne diyorsunuz be siz?
Size sadece Antalya'da bir daire bırakmış Pelin Hanım.
Olmaz. Bir yanlışlık vardır. Avukat baksana sen de.
<laughs> Ay.
Teyze bu adam sana sırılsıklam aşıkmış. Bunun başka bir açıklaması olamaz. iki yüz milyon dedi, duydun değil mi? iki yüz milyon.
Ayol, ne biçim rakam o öyle, benim aklım almadı.
iki yüz milyon.
Bir yanlışlık görünmüyor Pelin Hanım.
Olmaz. Saçmalık bu. Dedim ne güzel, temiz, saf insanlar. Yağmacı çıktılar. Şunlara bak ya.
Hanım hanım, ayıp oluyor ama insanların içinde. Yağmacı ne demek ya? Ne çirkin laflar bunlar. Aa!
Davalık oluruz. Böyle olmaz. Avukat bey, bunu kabul etmiyorum.
O sizin bileceğiniz iş. Ben mirası açıklamakla yükümlüyüm.
Evet, tabii yani.
Siz görürsünüz. Bu işin peşini bırakmayacağım. Yedirmeyeceğim o malları size.
Aa, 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 hanım hanımcık kız delirdi parayı pulu duyunca. Allah şaşırtmasın avukat bey.